Biz haklıyız, kazanacağız. Haklıyız, güçlüyüz, kazanacağız. Haklıyız, güçlüyüz, kazanacağız.
Sınav ünvan değil, saygı istiyoruz.
Sınav ünvan değil, saygı istiyoruz.
Bugün bize destek veren Burdur C H P İl Başkanlığı, Burdur
Bugün Fakir Baykurt'un kentini, tarihi önderimiz, sendikal önderimiz Fakir Baykurt'un kentini, emek mücadelesinin, aydınlanma mücadelesinin, güçlü kalesi eğitim işin değerli temsilcileri ve bize destek olan bütün yurttaşlarımız, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Mesleğimize topyekün bir saldırı niteliğinde olan öğretmenlik meslek kanununa karşı yoğun eylemlik sürecimizi tam da buradan başlatıyoruz. Çünkü sözümüzün özü tam da burada gizli. Fakir Baykurt'un doğduğu topraklardan, Burdur'dan başlıyoruz. Çünkü sendikal olarak tarihi önderimiz olan Fakir Baykurt, öğretmen horlanmaz, öğretmene saygı duyulur sözleriyle bugünkü haykırışımızın ilanı olmuştur. Evet arkadaşlar, acıdır ki bugün burada saygı ve itibar kavgamız için buluşmuş bulunuyoruz. Ülkemizin kurucusu ve baş öğretmenimiz Atatürk'ün sınıfta arkasında duracak ve gelecek nesillere emanet edecek kadar yücelttiği öğretmenliğe yirmi yıldır düzenlenen sistematik itibar saldırının dozu artmakta. Bizi maalesef ki mesleki saygınlığımız, itibarımız anlamında her geçen gün daha zor bir süreçle karşı karşıya bırakmaktadır.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Fakir Baykurt'a selamımız hem mesleğimizin borcu hem de hadsizlere cevabımızdır. O yüzden burada olan, bu iradeyi gösteren hepinize selam olsun, selam olsun, selam olsun. Bugün öğretmenlik, Cumhuriyet tarihi boyunca eşi görülmemiş bir saldırıyla karşı karşıyadır. yirmi yıl içinde refahımızı aldılar. Mesleki haklarımızı kırptılar. Yaşanabilir bir emeklilik hayalimizi bile çaldılar. Şimdi çıkardıkları öğretmenlik meslek kanunu ile itibarımızı almak istiyorlar.
Bugün orada dur demek için kanun çıkarken mecliste iktidar vekillerinin yüzüne bakarak öğretmene parmak sallanmaz sözümüzü alanlarda çınlatmak için eğitim emekçisinin hakkını saraylarda kısık sesle konuşarak değil, gür sesimizle alanlarda haykırmak için bugün buradayız, bir aradayız.
Öğretmene parmak sallanmaz.
Öğretmene parmak sallanmaz. Öğretmene parmak sallanmaz. Öğretmen horlanmaz, öğretmene saygı duyulur diyen Fakir Baykurt'un yoldaşları olarak öğretmene saygı, öğretmenliğe itibar diye çıktığımız yoldan bizi hiçbir baskının geri çeviremeyeceğini bir kez daha buradan ilan ediyoruz. Hepimizin bildiği gibi öğretmene danışılmadan bir lütufmuş gibi sarayın arka odalarında tepeden inme bir şekilde yaşamımıza getirilen öğretmenlik meslek kanunu kazanılmış haklarımızın kırpılması, sınav başta olmak üzere beraberinde getirdiği angaryalarla mesleğimizin üzerine bir kabus gibi çökmüştür. Bu bir meslek kanunu değildir. Bu mesleği bitirme kanunudur. Bu kanun öğretmenlerin fakülteden zaten alanına göre eğitim aldığı, yani her öğretmenin zaten uzman olduğu gerçeğini görmezden gelmektir. Öğretmenliğin zaten bir ihtisas mesleği olduğunu altını çizen yasalarla da çelişmektedir. Bu kanun öğretmenlerin mesleğini icra etmekten doğan haklarını işgüzar ve hadsiz biçimde yeni şartlarla, kriterlerle bağlamaktır. Kazanılmış haklarımızı gasp etmektir. Eşit işe, eşit ücret ilkesinde meslekte kıdeme göre ücret artışı olması gerekirken bu kanunla adeta mesleğimiz saygınlığı ve itibarı yerler altındadır. Ayaklar altına alınmıştır.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Bu kanun sözleşmeli, ücretli, kadrolu diye ayrıştırılarak sömürülen öğretmenlerin yeni ünvanlarla bir kez daha ayrıştırılmasına ve okuldaki huzur ortamının, çalışma barışının bozulmasına yol açacaktır. Yeni ünvanlar sadece öğretmenler arasında değil, veliler ve öğrenciler arasında da yeni bir suni rekabet ortamı yaratacaktır. Velilerden gizlice kayıt parası arası toplanan paralar liyakatsızca atanmış yöneticiler tarafından yeni bir gelir kapısı olarak değerlendirilecektir. Meslek kanundan çok bir televizyon alanında hazırlanabilecek, Basitlikte ve on iki maddeden oluşan öğretmenin sosyal ve özlük haklarını iyileştirici hiçbir maddeyi barındırmayan, bugün atama bekleyen bir milyona yakın öğretmenimizi yok sayan bu sözde kanun tarihin çöplüğüne atılıncaya kadar kararlılıkla mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu kanun yalnızca öğretmenin mesleki itibarı değil, Cumhuriyet kavramlarını yerli yersiz kullanarak aslında Cumhuriyet'in değerlerini de değersizleştirmek ve sıradanlaştırmak istemektedir. Biz buradan bir kez daha haykırıyoruz. Bizim bir tek baş öğretmenimiz var, o da Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz.
Oysa öğretmenlerin yeni ünvanlara değil, insanlık onuruna yaraşır bir ücretle çalışmaya, liyakatsızca atanan yöneticilerin mobbinglerinden ve keyfi soruşturmalarından kurtulmaya, anayasal bir hak olan güvenceli istihdama erişmeye, uydurulmuş kriterlere değil, kıdeme göre ücret artışı almaya hakkı vardır ve bu hakkı da sonuna kadar alanlarda haykırmaya devam edeceğiz. Öğretmenin eve boynu bükük, sınıfa düşünceli bir şekilde girmemeye ihtiyacı vardır. Üstelik kanunun dayattığı ezbere dayalı sınava yeterlilik sınavı adı verilmesi bile öğretmene üstten bakışın bir göstergesidir. Öğretmenler sınavdan korkuyor ya da korkmayın sınav kolay olacak gibi rencide edici söylemlerde bulunan yöneticiler eğitime dair ağızlarını açmak için ne kadar yersiz olduğunu ortaya koymuşlardır.
Baş öğretmen Atatürk, bu kanun nankörlük.
Asıl biz soruyoruz Sayın Bakan, sahi sizin yeterliliğiniz nedir? Eğitimci bile değilken Milli Eğitim Bakanlığı koltuğunda oturmayı nasıl kendinize yakıştırıyorsunuz? Milli Eğitim Bakanlığı'nın kadrolarını dolduran alakasız tahsil ve geçmişe sahip kişilerin yeterliliği nedir? Kendi şoförünüzü bile şube müdürü yapacak kadar hadsizleşmek ne anlama gelmektedir? yirmi yıldır şaibelerle gündeme gelmiş, tek bir sınav bile düzenleyemeyen, bütün sınavlarına şaibeler karışmış kurumlar mı öğretmenlerin güya yeterliliğini ölçecek? Biz size cevap verelim. Asıl yetersizlik sizde. O nedenle sizin yeterliliğiniz sıfır, sıfır Sayın Bakan.
Öğretmeniz, uzmanız, ayrışma karşı.
Yeterlilik görmek isteyen taşrada imkansızlıklara terk edilen okullarda öğretmenin tek başına çocukların ısınma sorununu bile nasıl üstlendiğine baksın. Yeterlilik görmek isteyen sıkış sıkış sınıflarda sınıftaki tüm çocuklara bilgiyi eşit seviyede alabilmesi için çırpınan öğretmenleri görsün. Yeterlilik görmek isteyen öğretmenin kendi çocuklarının eğitim masrafını bile karşılayamazken öğrencileri eğitimi hakkınca alabilsin diye sorunlarını nasıl güçlü bir iradeyle sınıfın dışarıda bıraktığını görsün. Bunların okullardan haberi yok. Bunların öğretmenlerden haberi yok. Bunların dünyadan haberi yok. Ama olacak. Onlara bugün ve bundan sonra bütün alanlarda haberdar etmeye devam edeceğiz.
Sınav ünvan değil, saygı bekliyoruz.
Onları öğretmenin iradesinden, saygınlığına bağlılığından, üretimden ve üretimden gelen gücümüzden haberdar edeceğiz. Baş öğretmen olduğu halde sınıfta öğretmenin önüne geçmeyecek kadar bu mesleği yücelten Atatürk'ün kurduğu bu ülkede onun eğitim neferleri bu kölelik kanunu kabul etmeyeceğiz. Eğitim İş olarak ilk günden beri hakaret niteliğindeki bu meslek kanununa karşı itirazı örgütleyen yegane güç olduk. Olacaklara ilişkin kamuoyunu bilgilendirdik. Meclise gidip bizzat muhatapların yüzüne haykırdık. M E B'in telefonlarını, maillerini kilitledik. Ama madem durmuyorsunuz, duymuyorsunuz, bir kez de alanlardan ders verme kararlılığıyla yolumuza devam edeceğiz.
Öğretmene parmak sallanmaz.
Öğretmene saygı, öğretmenliğe itibar istiyoruz. Kimsenin de şüphesi olmasın ki alacağız. Bu meslek kanunu geri çekilmedikçe ya da biz eğitim emekçilerin talepleri doğrultusunda yeniden düzenlenmedikçe eylemlerimize son vermeyeceğiz.
Öğretmeniz haklıyız, kazanacağız.
Buradan bütün meslektaşlarımıza sesleniyorum. Sizin haklarınızı, size bu kanunu ve bu rencide edici sınav mekanizmasını reva gören bakanın kulağına sınavsız olmaz diye fısıldayıp hemen sonra sınava hazırlama yarışına giren sizin alın terinizi gizli masalarda iktidarın memnuniyetine satan, yani Anadolu tabiriyle kurtla avlanıp kuzuyla ağlayan sarı sendikalar savunamaz.
Öğretmeniz, uzmanız, ayrışmaya karşı.
Bu mesleğe başlarken kurduğunuz hayalleri, hissettiğiniz gururu hatırlayın. Ve o hissiyatı bu sözde sendikanın sendikalarına ezdirmeyin. Gün dayanışma ve mücadele günüdür. Gün verdiğiniz her tavizin size yeni prangalar olarak döndüğünü fark etmenin ve yeter artık demenin günüdür. Gün birlik olma günüdür. Yalnız değilsiniz. Korkmayın. Eğitim İş var.
Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Buradan halkımıza da seslenmek istiyorum. Bilinsin ki kara bir bulut gibi mesleğimiz üzerine beliren bu meslek kanunun soğuk gölgesi milli eğitim sistemimizin üzerine düşmektedir. Bu mücadele sadece öğretmenliğin onuru için değil, aynı zamanda eğitim sistemimizin iyice işlemez hale gelmesine engel olmak içindir. Öğretmenler bugünle yarın arasındaki en güçlü köprüdür. Bu köprüyü yıpratmak isteyenler ülkenin yarınlarına kastetmektedir. Kendiniz ve çocuklarınız için güzel bir gelecek düşünden vazgeçmek istemiyorsanız sesimize ses verin. Unutmayın, öğretmenin itibarlı olmadığı bir ülkede eğitimin de itibarı olmaz. Baş öğretmenin Atatürk'ün dediği gibi geleceğin güvencesi sağlam temellere dayalı bir eğitime, eğitimse öğretmenlere emanettir.
Sınav ünvan değil, saygı bekliyoruz.
Değerli arkadaşlar, konuşmada da ifade ettiğim üzere bu mücadele yalnızca öğretmenlik mesleğinin itibarı için verilen bir mücadele değil. Bu mücadele çocuklarımızın, velilerimizin okullara gittiğinde yaşayacağı o kaosa karşı da karşı durmak için, liyakatsızca atanan yöneticilerin yeni bir ekonomik gelir kapısı görmelerine engel olmak için, bu ülkedeki her bir çocuğun eşit ve nitelikli eğitim hakkı için verilen bir mücadeledir.
Bakın değerli meslektaşlarım, sevgili öğretmen arkadaşlar, eğitim emekçileri. Bakın bugün niceliksel olarak sözde iki tane büyük sendika var. Bu sendikaların sorumlularının saraylarda kısık sesle el pençe nasıl durduğuna hepiniz şahitsiniz. Bugün kendi şahsi çıkarları için bütün eğitimcilerin, bütün ülkenin geleceğini nasıl pazarlık haline getirdiklerini hepiniz şahitlik ediyorsunuz. Aldıkları eylem kararından bile geri adım atacak kadar kendileri arasında sarılık ve yandaşlık yarışına girmiş bu sendikalardan eğitim öğretim dönemi başladığı itibariyle tüm meslektaşlarımızı onurlu bir davranışla gerçekten hakları için mücadele eden Eğitim İş'e katılmaya davet ediyoruz. Korkmayın, Eğitim İş var.
İşte sendika, işte Eğitim İş.
İşte sendika, işte Eğitim İş. İşte sendika, işte Eğitim İş. Sınıfta öğretmenin önüne geçmeyen, savaş meydanında asıl savaş cehalete karşı diyen, geleceğin mimarı öğretmenlerdir diyen, baş öğretmenden, başkomutandan, cumhurbaşkanından bugün en üst perdeden öğretmenine çapulcu diyen bir cumhurbaşkanına gerçekten sizler adına buradan biz utanıyoruz Sayın Cumhurbaşkanı. Sizi alkışlayanlardan biz utanıyoruz ama öğretmenler unutmayacak. Bunu böyle bilin.
Mustafa Kemal'in öğretmenimiz ya hep beraber.
Ve size buradan bir öğretmen dersi daha vermek istiyorum. Bakın Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Bakanlar, bugün kendi alanınız olmamasına rağmen o oturduğunuz koltuklarda niye oturduğunu sorgulamayan Sayın Bakan, biz öğretmenler sınıfa girdiğimizde hiçbir öğrencimizi ayrıştırmayız. Geçmişine bakmayız, annesine bakmayız, babasına bakmayız, kaşına bakmayız, diline bakmayız, diline bakmayız, ırkına bakmayız. O çocuğun nitelikli eğitim hakkı için elimizden geldiğince mücadele eder ve o eğitimi ulaştırmaya çalışırız.
Çapulcu değiliz, öğretmeniz.
Ve size buradan bir öğretmen dersi olarak Cumhurbaşkanı demek, Cumhur'un temsilcisi demektir, halkın temsilcisi demektir. Balkondan her seçim meydanı sonrasında söylediğinizi hatırlatıyorum. Cumhurbaşkanı olun, halkın başkanı olun, halkınıza hakaret etmeyin. Bu ülkenin geleceği olan öğretmenlere asla hakaret etmeyin. Çünkü öğretmenler bunu unutmaz, öğretmenler ders verir.
Çapulcu Çapulcu değiliz, öğretmeniz biz. Çapulcu değiliz, öğretmeniz biz. Çapulcu değiliz, öğretmeniz biz.
Yalnızlığım gelene, toplara tüfeklere, kralların tacı.
En güzel gecelere, günün ak ekmeğine.
Kazanacağız! Çapulcuyuz, haklıyız, kazanacağız! Çapulcuyuz, haklıyız, kazanacağız! Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz. Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz. Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz.
En son olarak basın emekçileri, sizleri aramızda görmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Bugün basın emekçileri olmasa bizler gerçekten